Günaydın oğlum.
Günaydın baba.
Oh mis. Nasılsın baba? Nasılsın diyorum baba. İyi misin? He?
İyi.
Ya iyi ol tabii. Bak. Tesbihini de al eline. Ha? Televizyon da var. Yeter ki bak alıp başını gitme baba. Tamam mı? Bak merak ediyorsun ona. Üzülüyorsun. Tamam mı? He? Tamam.
Ha, kalktın mı?
Kalktım kalktım.
Günaydın.
Günaydın.
İyi misin?
Vallahi ne bileyim Hatice. Bütün gece rüyamda Burak Üsteğmen'le uğraşıp durdum. Sabaha kadar kaç kere uyandım bilmiyorum.
Biliyorum, farkındayım. Yani uyurken dişlerini sıktığında farkındayım, inlediğinde. Hatta bir ara böyle ne oldu bilmiyorum ama yatağın kenarına düşmeyeyim diye sıkı sıkı tuttun. Bayram, onlara inat yaşayacaksın. Hatta onlara inat yaşayacağız. Tamam. Hadi benim karnım çok acıktı. Kahvaltıyı hazırlayalım hadi.
Hatice.
Hı?
Ya ben göreve başladığıma halen inanamıyorum biliyor musun? Sanki rüya gibi. Ya sabah uyandığımda kamuflajı orada asılı görünce dedim ki oğlum Bayram rahat ol. Vallahi rüya müya değil. Buz gibi göreve başladın işte.
Çok şükür ya. Vallahi çok şükür. Bak ben sana ne dedim? Kara gün kararıp kalmıyor işte. Gördün mü? Her şey yanına giriyor.
Doğru söylüyorsun. Ya bu arada baban da televizyonun karşısında uslu uslu oturuyor.
Vallahi.
He, aman Allah nazardan saklasın.
<laughs> Bence kayısı vurur. Bir şey söyleyeceğim. Onun altı yanacak. Bence onu götür. Ben de bunları hazırlayıp geliyorum.
Erken başladık. Dur bakalım.
Buyur abi.
Afiyet olsun. Bizim evin parasını verme, kendine sabah keyfi yap. Maşallah.
Ya ne desen haklısın abi. Ben göreve tekrar başladım. Birkaç günde senin parayı...
Bırak bana üfürme ya. Neye başlarsan başla. Soyguncu musun sen kardeşim? 2,5 aydır doğru dürüst ödemiyorsun. Ne yaptığın belli değil ya.
Ya vereceğiz dedik işte.
Evimden hemen çık.
Ona da tamam. Birkaç gün müsaade et be adam. Anladık.
Yarın geldiğimde bu kapıyı açmazsan hesaplaşırız.
Elini çek.
Üçkağıtçı herif.
Elini çek.
Ha bir de üstüne efeleniyorsun yani öyle mi?
Elini çek. Lan sen. Elini çek.
Bayram sakın! Sakın Bayram! Bayram! Gözünü seveyim Bayram! Gözünü seveyim her şey yoluna girmişken mahvetme.
Gel lan buraya.
Göreceksin sen. Hesaplaşacağız seninle.
Ya git lan. Ya Hatice bir bırak Allah Allah ya.
Abi sağ ol vallahi çok makbule geçti.
Emrinizdeyiz küçük hanım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne oldu? Vazgeçtiysen geri götürebilirim. Ben boşum.
Durumu nasıldır acaba?
Kimin durumu?
Onun, Serdar'ın, Serdar abinin.
Sanırım pek iyi değildir. Ne oldu? Nereden geldi aklına böyle birdenbire?
Hiç. Neyse ben geç kalıyorum abi. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Efendim?
Komutanım Murat ben.
Dinliyorum Murat, söyle.
Komutanım karakoldayım.
Ne karakolu oğlum, ne oldu?
Ya Bayram abi biriyle tartışmış da. Adam da şikayetçi olmuş.
Hangi karakoldasınız? Tamam, geliyorum hemen. Komiserim, Bayram. Otur Bayram, otur. Hayırdır, ne oldu?
Siz kimsiniz kardeşim?
Yüzbaşı Kağan Bozok komiserim. Ne oldu?
Yani ne oldu diyorsun da vatandaşın hali de ortada.
Ben şikayetçiyim komiserim. Ne bekliyoruz ki?
Oğlum bir sus ya, bir sus.
Bayram.
Ha sonunda. Turan abi buradalar.
Komiserim, komutanım saygılar.
Ya arkadaşlar böyle olmaz ki ama.
Şikayetçiyim. Baskı yapıyorlar.
Ya tamam kardeşim ifadeni alacağız. Ne gerekiyorsa da yapacağız. Sen de biraz sabırlı ol ama ya.
Komiserim bakın belli ki bir yanlış anlaşılma var ortada. Yani Bayram Başçavuş böyle bir adam değildir çünkü.
Bayram abi, o değil de adamı dümdüz etmişsin ha.
Emre.
Lan oğlum sen de bir sus ya.
Şikayetçiyim.
Ya tamam kardeşim siz de bir sakin
Tamam ulan tamam anladık. Ne konuşuyorsun bak.
Beyler, beyler.
Bayram sen de bir sakin ol ya. Bir durun. Bakın komiserim, beyefendi. Yani bu durumu düzeltmek için biz elimizden geleni yapmaya hazırız. Hem Bayram da bu duruma çok üzgündür eminim. Hı?
Tabii tabii. Biz arkadaşımızın tedavisi için ne lazımsa yaparız komiserim.
Beyefendi, bakın arkadaş da pişman. Zarar ziyan neyse de onu hallederiz diyorlar. Siz ne diyorsunuz?
Kusura bakma komutanım. Seni de yorduk bunca şeyin arasında.
Olur mu canım öyle saçma şey?
Çok üstüme geldi. Tamam kirayı geciktirdik falan da. Öyle durup hakaret edince ben de dayanamadım neticede.
Az bile yapmışsın.
Bazen diyorum ki lan dolanıp gelip her şey benim buluyor. Sonra aklıma geliyor. Ne bileyim. Burak Usta hemen geliyor mesela. Diğer arkadaşlar geliyor.
Serdar geliyor değil mi? 2011 Tendürek'te şehit düşen Hüseyin Bayırı geliyor. Nusaybin'de Suat Zeybek geliyor. Muhsin geliyor, Tamer geliyor. Serkan geliyor.
Yusuf Akçalı, Emrah Kodaman, Tufan Denizli. Hepsi geliyor komutanım. Geliyor da laf mı? Gitmiyorlar ki gelsinler. Neyse komutanım. Hatice bir çay demlesin içelim ha.
Çayı akşam Ruhi'de içeriz ya. Geliyorsun değil mi?
Gelmez miyim komutanım? Zaten bu ev işleri falan iyice daraldı. Akşam görüşürüz komutanım. Hadi eyvallah.
Başçavuşum.
Emredin komutanım.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım komutanım? Başka eve bakacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah.
Sağ olun komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.